Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendirelim. Şu anda piyasaya baktığımız zaman ortalama olarak yüzde üç dörtler civarında bir geri çekilme mevcut. Aslında video paylaşıp paylaşmama konusunda da biraz kararsız kaldım. Çünkü dünkü yaptığım analizin hala geçerliliği var bana göre. Bundan dolayı da her gün aynı şeyleri söyleyip sizleri sıkmak istemiyorum. Fakat her gün video paylaşımı yapıyoruz. Bundan dolayı da düzeni bozmak istemedim. Kısa da olsa bir değerlendirme yapalım. Şimdi arkadaşlar elli iki elli üç bin dolar bandı bildiğiniz gibi buradan başlayan hareketin retest olduğunu düşünen insanların satış yapacağı bölgeydi. Bundan dolayı da arkadaşlar buralardan bir miktar satış yemeyi bekliyorduk. E, fakat dünkü videoda söylediğim gibi genelde piyasada çok fazla şekilde retest muhabbetleri döndüğünde retest noktasından Bitcoin satışı yiyor. Fakat daha dipleri beklerken insanlar e, o seviyenin daha dibi gelmeden Bitcoin yönünü yukarıya çeviriyor şeklinde bir yorumda bulunmuştum. Bence bunun hala gerçekleşme ihtimali gerçekleşmeme ihtimaline göre daha yüksek diyebilirim. Şimdi e, bugün dolar endeksine baktığımız zaman yukarı yönlü bir hareket olduğunu görüyorsunuz. Ve özellikle dünkü videoda bir saatlikte arkadaşlar e, kısa vadede yükselen trendin kırıldığından bahsetmiştim. Ve bu kırılımla birlikte de kendimizi bulutun alt noktasına attık. Şimdi bugün yukarı yönlü bir hareket geldi ve bu gelen hareketle tam olarak buluta değdiği yerde takıldığını görüyorsunuz. İşte umarım arkadaşlar bu dolar endeksindeki bir saatlikte gelen hareket retest hareketidir. Bu benim gözümde daha değerli, daha ciddi bir sinyal diyebilirim. Çünkü yarın cuma olduğundan dolayı dolar endeksinde haftalık kapanış gelecek. Ve haftalıkta da ben şahsen R S I'da yetmiş bin noktasının üstünde bir fiyatlanma çok fazla görmek istemiyorum. İşte eğer ki bir saatlikte gelen e, o hareket, e, bugün gelen hareket bir retest hareketi ise e, bizim bulut seviyelerinden yönümüzü aşağıya çevirmemiz gerekiyor. Ve bu geri çekilmeyle birlikte de haftalıkta gelecek olan kapanışta R S I yetmiş bin noktasının altına sarkar mıyız, sarkamaz mıyız? E, şahsen bunu takip etmek istiyorum. Bundan dolayı da bir saatlikte bulut noktasına takılması dolar endeksinin bizim için oldukça önemli. Şimdi buradan dominans verisine baktığımız zaman dominansta son durum nedir derseniz arkadaşlar gene dört saatlikte gördüğümüz en dip noktanın altında kapanış yaptık ve bir dalga daha düştük diyebilirim. Ve bu hareketten sonra da şu anda yukarı yönlü bir hareket geliyor gördüğünüz gibi. Artık takip etmemiz gereken nokta bir önceki dip seviyesinin karşımıza direnç olarak çıkması olacak.
Çünkü bildiğiniz gibi bunu yaptığı sürece düşüş dalgasının devam ettiğini anlayacağız biz. Ve bu şekilde bir iki dalga daha devam ettirebilirsek arkadaşlar biz sonunda kırk noktasının altına sarkmış olacağız. Ve kırk noktasının altına sarkmak demek de haftalıkta gördüğümüz en dip noktanın altında kapanışlar yapmamız anlamına geliyor. İşte biz bunu gördüğümüz zaman da derinliğin aşağı doğru fiyatlandığını göreceğiz. İşte bu olduğu zaman da altcoin'lerde güzel şeyler olmasını bekliyoruz bildiğiniz gibi. Dominansı da şu anda saatlik bazda bunun takibi önemli. Şu anda altcoin'lere baktığım zaman çoğu kırmızı, bir tek X R P coin'inin şu anda B T C bazında yüzde on kadar değerlendiğini görüyorum. X R P ben bildim bileli böyle arkadaşlar. Piyasanın tersine gitmeyi seven bir coin. Piyasanın tersine gidebilen bir coin. Hatırlarsanız Mayıs ayında da, Mayıs ayındaki rally'de de benzer hareketler yapıyordu. Piyasanın tersine hareketler yapıyordu. Her coin'in kendine tarz bir yükseliş e, stili var diyeyim sizlere. Bundan dolayı aslında sizlere sürekli bildiğiniz coin'lerde işlem yapın diyorum. Çünkü bu iş değişmiyor arkadaşlar. X R P genelde böyle. Mesela benim gözüme çarpan A N T coin'i var. A N T coin'i de e, her zaman şu pik hareketlerini piyasanın tersine yapmıştır mesela. Hatta meraklı olan varsa, isteyen varsa şu pik, pik hareketlerini yaptığı esnadaki tarihlere bakıp o sırada da e, piyasanın genel durumuna bakıp bunu doğrulayabilir. Eğer ki piyasa yükselirken A N T coin'i yatay yapıyorsa veya küçük yükselişler yapıyorsa bilin ki düşeceği esnada ani bir çıkış yapacak arkadaşlar. Bu gerçekten hiç şaşmaz. Şimdi buradan tekrardan Bitcoin'e geçelim. Şimdi Bitcoin ile alakalı eğer ki dolar endeksinde bir saatlikte gelen hareket bir retest hareketi ise ve biz bulut noktasını kıramayacaksak yarın da bildiğiniz gibi cuma günü arkadaşlar tekrardan elli iki elli üç bin dolarlar civarının ben şahsen denenmesini beklerim. Fakat burası videonun başında da söylediğim gibi bu hareketlerin retest olduğunu düşünen insanların satım yapacağı bölge. O yüzden bu nokta geldiğinde üstünde kalıp kalmaması bizim için oldukça önemli olacak. Ve bu seviyeler geldiğinde e, biz bu noktayı destek yapabilirsek ve üstünde kalmayı başarırsak arkadaşlar e, piyasa tekrardan olumluya dönecektir diye düşünüyorum. Ve dolar endeksinin yapacağı hareketlere bağlı kalmak şartıyla da arkadaşlar yarın bildiğiniz gibi cuma günü tekrardan bu noktaların denenebileceğini ben düşünmekteyim. E, bu seviyeler geldiğinde de üstünde kalıp kalmaması bizim için oldukça önemli olacak. Şu anda piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.